Arkadaşlar merhaba. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün hız problemlerine devam ediyoruz. Aynı noktadan ters yönde hareket ediliyorsa diye bir başlık atmışız ve sorumuz da diyor ki şekilde verilen hızlarda aynı anda aynı noktadan ve birbirine zıt yönde harekete başlayan iki araç arasındaki mesafe 5 saat sonra kaç kilometre olur? Arkadaşlar bakın, bunlar zıt yönde hareket ediyorlar. Aynı bundan önceki videoda konuştuğumuz gibi. Demin araçlar birbirine doğru geliyorlardı. Hızları ne yaptık? Topladık. Ama neticede birbirine doğru gelirlerken de zıt yönde hareket ettiler. Şimdi de zıt yönde hareket ediyorlar. Yani hızları toplayacağız. 35 ile 55'i topladığımda karşılığı 90 kilometre. 90'ı da gidip 5 ile çarparsam güzel kardeşim 450 kilometre bulurum. Demek ki 5 saat sonra bunların arasındaki mesafe 450 kilometre olur. Sorumuzda A ve B şehirlerinden belirtilen hızlarla zıt yönde aynı anda iki araç hareket etmiştir. Buna göre araçlar 4 saat hareket ettiklerinde aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur denmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. 60 kilometre, 90 kilometre. Şimdi klasik birbirlerine doğru geliyorlar muhabbeti yaptım da 150, 4 ile çarptım 600 oldu. Yol 500. O zaman bu ekstra olan 100 kilometre nereye gitti? Dolayısıyla bunu şöyle yapalım. Şimdi biraz sonra 100 kilometre nereye gittiğini anlayacaksınız. Hocam ya benim kafam karıştı demeyin diye 60 ile 4'ü bir çarpalım. 60 ile 4'ü çarptığımda güzel kardeşim 240. kilometreye gelmiş olur A'dan hareket eden 60 kilometre hızındaki araç. Buradan buraya kadar geldi. Şimdi gelelim diğerine. O da 4 saatte 360 kilometre yol alacak. Buralara bir yere gelecek. Bu da 360. kilometre. 360. kilometre ama ne kadar yolu kaldı ona bir bakalım. Yolu kalan yolu da 140 kilometre. Abo bak şu mavi çizginin karşılığı 240. Şuranın karşılığı 140. O zaman bu aradaki mesafe 100 kilometre oldu. Yani adamın bize sorduğu soru, hatırlarsanız aralarındaki mesafeydi 100 kilometre. Biz zaten bulmuşuz onu. Ne yaptık, ne yaparak bulduk ve sen bundan sonra ne yaparak bulacaksın ona dikkat edelim. Birbirlerine doğru geldiklerinden dolayı hızları topladım. Yani 150 kilometre oldu. 4 saat hareket ettiler. 150 ile 4'ü çarptım. 600 kilometre oldu. Aralarındaki mesafe olan 500'ü çıkartırsan bunlar birbirlerinin yanlarından geçecek ve sonrasında bulundukları noktalarda arada 100 kilometrelik mesafe oluşturacaklar kısmına açmış oluruz. Sorumuzda A ve B noktalarının orta noktası olan C noktasından hızları 2V ve 3V olan iki araç birbirine zıt yönde aynı anda hareket ediyorlar. Hızı 2V olan B'ye vardığında diğeri A'yı 200 kilometre geçiyor. Peki şimdi burada bir duralım.
B'ye doğru hareket eden B'ye vardığında, yani 2V hızıyla devam eden, o zaman şöyle diyelim. Buradan buraya kadar T vakitte varmış olsun. C'den B'ye. Bu durumda CB yolunun karşılığı 2V çarpı ne olacaktır? T. Şimdi ben CB'yi 2VT buldum ya. Tam orta nokta diyordu C noktasına. O zaman burası da neticede yine 2VT. Fakat bu kardeşimiz, yani C'den A'ya doğru hareket eden kardeşimiz de 3V hızınla T vakitte yol alırsa 3V çarpı T, yani 3VT yol almış olacak. Yani A'yı geçecek. Ne kadar geçecek bizim mantığımıza göre? A'dan C'ye 2VT'ydi. Bunu çıkartırsam kardeşim VT kadar geçmiş olacak. Soru da bunu zaten vermiş. 200 kilometre geçecek demiş. Dolayısıyla VT'nin karşılığı buradan 200 oldu. Benden istenilen AB. Şimdi burası 2VT. Burası da 2VT. Yani benden istenilen AB yolunun tamamı 4VT oldu. Sen VT'nin 200 olduğunu biliyorsan bu durumda 4 çarpı 200'den karşılığı ne kadar olacaktır? 800 olacaktır. Dolayısıyla AB'yi bulmuş olacağız 800 kilometre karşılığı olarak. Sorumuzda B noktasına saatteki hızları V1 ve V2 olan iki araç aynı anda AB ve BC arasında durmaksızın gidip gelmektedir. Böyle gidiyorlar, geri geliyorlar, tekrar dönüyorlar filan. Yani bu sürekli bir hareket olacak. AB 50 kilometre. 50 yazdım. BC 100 kilometre. Bunu da yazdım. V1 hızına sahip olan araç AB arasını 3 kez gidip geldiğinde. 3 kez gidip gelmek. Gitti, geldi, gitti, geldi, gitti, geldi. Kaç kilometre yol aldı? 300 kilometre. Hocam 300 nereden çıktı ya? Gitti 50, geldi 50, 100. Gitti geldi 100, gitti geldi 100, 300. Peki bu yol neye eşit? V1 çarpı T. Peki V2 hızına sahip olan araç B, C arasını, yani 100 kilometre. Gitti 100, geldi 100, gitti 100, geldi 100, gitti 100, geldi 100, gitti 100, geldi 100. Hocam gidip gelmesi 200. 4 defa yapmış bunu. Oldu sana 800. Peki bu ne? Hız çarpı zaman. V1 bölü V2 oranı istenmiş. Bunları ben böyle bir oranladığımda T'ler gidecek. Sıfırlar da gittiğinde bu durumda V1 bölü V2 oranının karşılığı 3 bölü 8 olacaktır. Geldik ortalama hız mevzusuna. Bana kalırsa en önemli yerlerden bir tanesi burası. Diyor ki toplam yolun toplam zamanı oranı ortalama hız verir. Evet, toplam yol bölü toplam zaman. Burası dikkat edilmesi gereken en önemli yol. Ortalama hız nasıl bulunuyor? Öyle iki hızı toplayıp hemen ikiye bölmüyoruz kardeşim. Toplam yol bölü toplam zamanını buluyoruz. Bir hareketlinin iki nokta arasında aldığı toplam yolun Bu yolu kat ettiği toplam zamana oranını, yani toplam yolu toplam zaman diyoruz. Hareketinin bu yol boyunca ortalama hızı denir ve Word diye gösterilir. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman kuralıyla bulunacak. Şimdi bunların örneklerine bakacağız ama lütfen unutma, ne olursa olsun bir şekilde ne yaparsan yap toplam yolu bulacaksın. Toplam zamanı bulacaksın ve bunları birbirlerine oranlayacaksın ki ortalama hızı bulabilirsin. Bir araç Ankara'dan İstanbul'a 60 km bölü saat hızla gidip aynı yolu kullanarak 90 km bölü saat hızla geri dönüyor. Bu aracın ortalama hızı kaç km bölü saat olur? Şimdi genelde bu soruyla karşılaştığında arkadaşlar hemen şunu yapıyor. 90 artı 60, 150, 2'ye böldüm 75. Acaba öyle mi oluyor? Bir görelim. Şimdi arkadaşlar Ankara'dan İstanbul'a yolumuz x kilometre olsun. Siz 60 kilometre hızla giderseniz x bölü 60 bize neyi verir? Önce sana bunu düşündürelim. Kimi kime böldün kardeşim? Yolu hıza böldün. O zaman neyi elde etmiş olacaksın? Zamanı. Bu ilk zaman. Peki şimdi dönüyoruz. Yine aynı yol x kilometre. X'i 90'a böldüm. Yine yolu hıza böldüğüme göre bu da dönüş zamanımız. Peki bunlara ulaştıktan sonra soruyorum. Ortalama hızı nasıl buluyorduk? Toplam yol. X gittiniz, X geldiniz. Oldu sana 2x. Bölü toplam zaman. Bunlar da bizim bir tanesi gidiş zamanımızdı, bir tanesi de dönüş zamanımızdı. Bunları toplarsak bu da toplam zamanı vermiş olacak. Arkadaşlar bunu 3 ile genişletiyorum. Bunu da 2 ile genişletiyorum. Bu durumda 2x bölü 3 ile genişlettiğimde 3x bölü 180. 2 ile genişlettiğimde bu da 2x bölü 180 olacaktır. Peki devam ediyorum. 2x paydalar aynı olduğu için artık bunları toplayalım. 5x bölü 180 gelecek. 2x olduğu gibi kalsın. 5x bölü 180'i amuda kaldırıyorum. 180 bölü 5x. X'ler sadeleşti. 180'i 5'e böldüm, burası 36. 2 ile de 36'yı çarptığımda o demin 75 diyen arkadaşlar şok. Hocam öyle olması gerekmez miydi? 60'ı 90'ı toplayıp 2'ye böleceğiz. Yok be güzel kardeşim, öyle işlemiyormuş mevzu. Dolayısıyla ortalama hız ne kadarmış? 72 km bölü saatmiş. Bir araç belli bir yolun 2 bölü 3'ünü 20 km bölü saatte, kalan yolun yarısını 40 km bölü saatte, geriye kalan yolu da 80 km bölü saat hızla gidiyor. Şimdi biraz kesir problemi düşünelim. 2 bölü 3 var, yarısı var. Yani o yarısını da 1 bölü 2 olarak değerlendirelim. Hatırlarsanız biz paydaları düşünerek veriyorduk bunları. 3, 2, yolun tamamını 6x diyeceğim arkadaşlar. Toplam yol dediğimiz demek ki 6x. Bu 6x'in 2 bölü 3'ü dediğimiz kısım 4x'tir. 4x'ini 20 km bölü saatte gidiyorsa demek ki 4x bölü 20 bana neyi verecek? Süreyi. Yolu çünkü hıza böldüm. Kalan yolun yarısı. Şimdi sen 6x'in 4x'ini gidersen 2x'i kalır. 2x'in de 40 km ile gidiyorsun.
2x'i 40'a böldüm. Buradan da neyi elde etmiş oldum? Yine süreyi. Kalan yol. Hocam 2x'i böldün ya. 2x bölmeyeceksin kardeşim. Bak dikkatli okuyacağım burayı. Ne diyor? Yarısı. Çünkü sen 6x'in 4x'ini gittin, 2x kaldı. 2x'i de gönderirsen geriye kaşığı kalmayacak. Bak orada ne demiş? Kalan yolu. Yani 2x'in yarısı demiş. O zaman burası 2x olmaz. Burası ne olur? X olur. Süper. Peki en son kalan yolun ne? X. Aferin. Dolayısıyla bunu da 80'e böldüm. Şimdi bir bakalım. Yol hıza bölündü. Yol hıza bölündü. Yol hıza bölündü. Ben bunları toplarsam neyi elde etmiş olacağım? Toplam zamanı. Peki sen toplam yolu toplam zamanı bölersen neyi bulmuş olacaksın? Ortalaması. Tamam, o zaman artık işlem kısmımız kaldı. 6x bölü 20, 40, 80. Nerede buluşurlar? 80'de. Bunu 4 ile genişlettim. Bunu 2 ile genişlettim. Vallahi bu 80'e hiç dokunmuyorum. 4 ile genişlettiğimde 16x bölü 80 oldu. Artı 2 ile genişlettim. 2x bölü 80 oldu. Ve burası da x bölü 80. 6x 16, 18, 19x bölü 80 oldu. Düzgün bir sayı beklemiyoruz bu arada. Ters çevirip çarptığında 80 bölü 19x gelecek. Şunlar gitti. 6 ile 80 çarptığında 480 bölü 19 tadında bir ifadeyle karşı karşıya kalmış olacak. En başa dönüyorum. 6x nereden çıktı? 2 bölü 3 ve 1 bölü 2'den. 1 bölü 2 nereden çıktı? Yarısından çıktı. 6x dedik. 2 bölü 3'ünü gönderdik. Yani 4x. 20'ye böldüm. Neden? Yolu hıza bölersen zamanı bulacağını lütfen unutma. Sonra yolun yarısı. Demin ilk başta sana fake yaptık. 2x yazdık. Sonra bir baktık yol kalmamış. Ne olur dikkat et. Yarısı demiş ya. Hem de hangi yolun? Kalan yolun. 6x'in 4x'ini gidersen 2x kalır. 2x'in de yarısı x. X'i de 40'a böldük. En son kalan x'i de 80'e böldük ki bu durumda toplam zamana ulaştık. Düzgün bir sayımız gelmedi. Artık ona idare edersiniz. 480 bölü 19'da ortalama hızı bulduk. Sorumuzda bir araba 50 km bölü saat hızla A saat, 60 km bölü saat hızla da B saat yolculuk yapıyor. Peki A B'den büyük olduğuna göre bu yolculuk sırasında arabanın ortalama hızı kaç kilometre bölü saat olabilir? Şimdi arkadaş burada şunu yapabilirim ben sana. Toplam yolu bulabilirim. 50 ile A'yı çarparım. 50A derim. 60 ile B'yi çarparım. 60B derim. Bunların ikisini topladığımda 50A artı 60B toplam yolu verir. Bölü derim. Toplam zaman da biliyorum. A saat, B saat, A artı B. Fakat orada kalırsın. Başka ekstra yapabileceğim bir durum söz konusu olmaz. Dolayısıyla burada biraz daha yorum katacağız. Diyorum ki A B'den büyük olduğu söylenmiş ya güzel kardeşim. A B'ye eşit olsaydı ne olurdu? A B'ye eşit olsaydı ne olurdu? Yani biz bunun silinmesini isteyeceğiz senden. Oradaki B yerine ne yazmanı isteyeceğiz kardeşim? A yazmanı isteyeceğiz. Şimdi bir bakalım. 50A artı 60A bana neyi verecek? Toplam yolu. A oradan A oradan toplam zamanda 2A. Bu durumda buradan 110A, Bölü 2A. O halde buradan ne gelmiş olacak? 55. Eğer A B'ye eşit olsaydı ortalama hız 55 olacakmış. Fakat A büyük. Ya hocam şimdi onu nasıl yorumlayacağım ben? A daha büyük. Yani 50 kilometre bölü saat hızla daha uzun bir yolculuk yapılmış. Bu durumda eşit olması durumunda olan 55 var ya, aşağı doğru inecek. Kime yaklaşacak? 50'ye doğru yaklaşacak. Bu durumda bu ortalama hız dediğimiz V ort bir şeyle bir şeyin arasında kalmış olacak. Bir kere 55'ten küçük olması lazım. Çünkü AB'ye eşit olsaydı 55 olurdu. Bir de 50'den de galiba büyük olacak. Çünkü 50'ye full çekebilme şansı yok. Bu durumda B'yi tamamen yok etmek demek bu. O halde 50'den de büyük olması lazım. Peki bu iş tam tersi olsaydı güzel kardeşim ne olurdu? Bunu da bir konuşalım. AB'den küçük olsaydı, yani B daha büyük olsaydı. Bu durumda biz yine aynı hesapla 55'i bulurduk. Ortalamanız 55 gelirdi eşitlik durumunda. Fakat B daha fazla olduğundan dolayı 55'ten daha büyük bir yere çekecekti. Nereye? 60'a doğru çekecekti. Bu durumda ortalama hız 55 ile neyin arasında olacaktı? 60'ın arasında olacaktı. Önemli yorum sorularından bir tanesi. Bunu bir de nerede karşılaşacağız biliyor musun? İşçi problemlerinde karşılaşacağız buna benzer bir hikayeyle. Yine orada da eşit seçeceğiz. Yorum yapacağız. Oraya bir yatır. Korsan yolumuzda diyor ki AB BC'ye eşitmiş. A'dan B'ye V1, B'den C'ye de V2 hızıyla giden bir araçtan bahsediyoruz. Bu aracın ortalama hızıyla alakalı deniyor ki Vort eşittir 2V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2. Bunu bir ilk başta idrak etmem lazım. Şimdi böyle bir yolum var. A var, B var, bir de C var. AB ile BC yolu eşit. A'dan B'ye V1 ile gidiyorum. B'den C'ye de V2 ile gidiyorum. Ama AB BC eşit olması ön koşul, dikkat edin. Bu durumda ortalama hız 2 çarpı hızlar çarpımı bölü hızlar toplamı olarak bulunacak. 2 çarpı hızlar çarpımı bölü hızlar toplamı. Attım hafızaya, lazım olur. Bir araç K kentinden M kentine saatte 42 km hızla gitmiş ve saatte V km hızla dönmüştür. Bu gidiş dönüşte aracın ortalama hızı saatte 48 km olduğuna göre V kaçtır? Bak lazım oldu işte korsan yol. Korsan yolun tanıtımını göreceğiz şimdi. Hocam yolun eşit olduğunu nereden biliyorsun arkadaşım? K'dan M'ye gidiyor. M'den de nereye dönüyor? K'ya dönüyor. O halde ortalama hız eşittir 2 çarpı hızlar çarpımı bölü hızlar toplamı. Peki biraz toparlayalım şimdi. Biraz sadeleştirmeye de ihtiyacım var gibi geldi bana. Çünkü işi kolaylaştıracak. 48'i 6'ya bölüyorum. 8. 42'yi 6'ya bölüyorum. 7. 2 ile 8'i sadeleştiriyorum. 4. Artık içler dışlar yapabilirim. 7V eşittir 4 çarpı 42 artı V.
Peki dağıtalım. 7V 4'ü dağıtıyorum. 168 artı 4V. 4V'yi attım bu tarafa. 3V 168. Ben 168'i 3'e böldüğümde V'nin karşılığında bu durumda ne bulmuş olacağım? 56. Vallahi süper kural. Ama ne olur unutma güzel kardeşim. Sadece ne zaman kullanılıyor? Yollar eşitse. Bir araç bir yol boyunca 50 km bölü saat hızla 2 saat, 75 km bölü saat hızla 1 saat, 100 km bölü saat hızla 2 saat yol alıyor. Aracın yol boyunca ortalaması kaçtır? Arkadaşlar toplam yolu bulalım. 50 km ile 2 saat yolculuk yaparsanız 50 çarpı 2'den 100 kilometreyi bulursunuz. 75 km hızla 1 saat yaparsanız 75 km yol alırsınız. 100 km ile 2'yi çarptığında buradan karşılığı 200 olur. Bölü. Toplam zamana bakıyorum. 2, 4, bir de buradan geldi 5. Buradan da karşılığı 375 geldi. 375'i gidelim 5'e bölelim. 375'i 5'e böldüğümde zannımca buradan 75 gelecektir. Bu da galiba bizim ortalama hızımızı verecek. Çünkü bizim 100 artı 75 artı 200 dediğimiz şey toplam yol. 5 dediğimiz şey zamanları toplayıp da bulduğumuz bir şey. 375'i de 5'e böldüğümde güzel kardeşim buradan da karşılığı 75 geldi. Sorumuzda diyor ki bir araç 210 kilometrelik yolun 3'te birini saatte 70 km hızla, kalanını da saatte 140 km hızla gidiyor. Buna göre aracın yol boyunca ortalama hızı saatte kaç kilometredir demiş. Önce arkadaşlar bu 210 kilometrelik yolun 3'te birini bir hesap edeyim ben. 1 bölü 3 buradan karşılığı 70 geldi. 70 kilometrelik bir yol gidecek ve bunu 70 kilometre hızla yapacak. O halde yolu hıza bölersem bunu kaç saatte gerçekleştirecek? 1 saatte. Peki 210 kilometrelik yolu gittikten sonra, 210 kilometrelik yolun 70 kilometresine gittikten sonra geriye 140 kilometre yol kalacak. Bu 140 kilometrelik yolu da 140 kilometre bölü saat hızla gidecek. Dolayısıyla buradan da 1 saat oluşacak. Yani bu yolculuk toplam 2 saat sürmüş olacak. Ortalama hız istendiğine göre toplam yol 210, toplam zaman 2 bulduk. Dolayısıyla buradan karşılığı ne gelecektir? 105 gelecektir diyoruz. Bu da bizim için ortalama hızın karşılığı oldu. Bir araç A kentinden B kentine saatte 30 km hızla gitmiş ve saatte 60 km hızla dönmüştür. Buna göre gidiş dönüşteki ortalama hızı saatte kaç kilometre? Dikkat et, yollar eşit. Korsan yolu yapıştıracağım, gidecek şimdi. A'dan B'ye gidiyor, B'den A'ya dönüyor. O halde 30 km hız 2 çarpı 30 çarpı 60. 30 ve 60 hızlardı. Ben bunu bir de 30 artı 60 yazarsam ortalama hızı bulmuş olacağım. Peki 2 çarpı 30 çarpı 60 olarak kalsın o, çarpmadım onları. 30 ile 60'ı topladım 90. 90 ile 30'u sadeleştirdim 3. 60 ile 3'ü sadeleştirdim 20. 2 çarpı 20'den karşılığı ne kadar geldi? 40. Vallahi bu korsan yol vallahi eşit gelsin yollar, çat çat hemen yapıştırır geçeriz.
Sorumuz da diyor ki bir hareketli bir yolun 4'te 1'ini 30 km bölü saat, 5'te 3'ünü 40 km saat, kalan yolu da 15 km bölü saat hızla gidiyor. Hareketlinin ortalama hızı sorulmuş. Arkadaşlar 4'te 1 yani 1 bölü 4. 5'te 3 yani 3 bölü 5. Şimdi 4 var 5 var. Biz bu yolun tamamına gel 20x diyelim. Şimdi 20x yolun tamamı o zaten okey cepte. Şimdi neyi bulmam lazım? Toplam zamanı. Nasıl yapacağız? Önce 4'te 1'ini hesap edeceğiz. 20x'in 4'te 1'i ne kadar oldu? 5x. Bu 5x 30 kilometre ile gidildiğinden dolayı 5x bölü 30 burada harcanan süre olacak. Ben bunu bir de sadeleştireyim. Mis x bölü 6 saat. İlk parça bu. 5'te 3'ünü 20x'in 5'te 3'ünü hesap ediyorum. 3 bölü 5. Bu durumda 20 ile 5 sadeleşti. 12x geldi burası. 12x bölü bunu ne kadar hızlı gideceğiz? 40'ta. Yolu hıza böldüm her zaman gibi. Buradan zaman geldi. 4 ile sadeleştirirsem buradan da karşıda 3x bölü 10 saat geldi. Ve kalan yol. Şimdi 5x gittin, 12x gittin, 17x gittin. Yolun tamamı 20x'ti. Ne kadar kaldı? 3x. 3x'i de gidip 15'e bölersem yol bölü zaman, yol bölü hız bana neyi verecek? Zamanı verecek. Dolayısıyla buradan da x bölü 5 saat geldi. Artık son kısma geldik. Toplam yol 20x. Toplam zamana geldim. X bölü 6'm var. 3x bölü 10'um var. Ve son olarak x bölü 5'im var. Bunlar nerede buluşurlar? 30'da. 5 ile 3 ile 6 ile genişlettim. 20x bölü 5 ile genişlettiğimde 5x bölü 30 artı 3 ile genişlettiğimde 9x bölü 30 ve 6 ile genişlettiğimde 6x bölü 30 oldu. 20x bölü 5, 9 daha 14, 6 daha 20x bölü 30 yaptı. 20x olduğu gibi dursun. 30 bölü 20x yazarsam hop 20x'ler gidecek. Dolayısıyla ortalama hızımız ne gelmiş olacak? 30 gelmiş olacak. Bir araç gideceği yolun 1 bölü 4'ünü V hızıyla, kalanını da 3V hızıyla alıyor. Buna göre aracın bu seyahatteki ortalama hızı nasıl belirtilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar yolumuzun tamamı 4x olsun. Diyor ki 1 bölü 4'ünü. Hemen 4x'in 1 bölü 4'ünü sizin için buluyorum. X. Bu x yolu V hızıyla giderse x bölü V saatte almış olur. Kalan, şimdi 4x'in x'ine gittiniz, ne kadar kaldı? 3x'e. 3x'i de 3v hızla gidecek. Dolayısıyla burası da bunun için bir zaman dilimi olacak. Hatta şu işleri sadeleştirirsem x bölü v gelecek bu kısımda. Ortalama hız dediği için toplam yol 4x. X bölü v artı diğer kısım da x bölü v oldu. Bunları toplarsam arkadaşlar alttaki x bölü v ile x bölü v'yi 2x bölü v gelecektir. Paydaları aynı, üstleri topladık. 4x olduğu gibi kalsa 2x bölü v'yi ters çevirip çarpsak bunları sadeleştirdiğimde 2 gelir. Dolayısıyla ortalama hızımızı ne bulmuş olacağız? 2v bulmuş olacağız.
Süper öğreten setten bir soru. Hissediyoruz zaten böyle görseli bir hoş. Aşağıdaki grafikte A ile B kentleri arasında hareket eden bir yolcu otobüsünün A kentinden hareket ettikten sonra her bir saatin sonunda B kentine uzaklığı verilmiştir. Bu yolcu otobüsünün yol boyunca ortalama hızı saatte 100 km, ilk 3 saatteki ortalama hızı 110 km olduğuna göre Y kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar ortalama hızı nasıl hesap ediyordu? Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi ilk başta şeye bakalım o halde. Yani ortalama hız 100 denmiş. Ortalama hız. Toplam yol ne kadar? Toplam yol x kadar. Hocam olur mu? X 400, 300 hepsini toplayacağız. Yok. Bak. B kentine uzaklığı x. Burada B kentine uzaklığı 0. Bu ne demek kardeşim? B kentine başlangıçta x kilometre uzaklıktaymış. Sonra ne olmuş? Sonra sıfıra düşmüş. Yani B kentine gelmiş. Demek ki A ile B kenti arasındaki uzaklık x. Siz bu x'i toplam zaman olan 5'e bölerseniz ortalama hız dediğimiz 100 kilometreyi bulmuş oluruz. Yani x'in karşılığı bu durumda 500'müş. Bu cepte. İlk 3 saatteki ortalama hız. Şurada bir duralım. Burasını 500 buldum. Peki buradan buraya kadar alınan mesafe nedir? 500 eksi y bölü 3 saatlik kısımdan bahsediyor. Bu kadar alınan yol bu. Zaman 3. Bu neye eşit? Bu da 110'a eşitmiş. Bu durumda 500 eksi y eşittir 330 olacak içler dışlar çarpımından. Y'nin karşılığı buradan ne gelecektir? 170. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi ne yaptık? Ortalama hıza yoğunlaştık. Sen de ne olur? Hadi bakalım ortalama hızla alakalı öğretici testleri çözme zamanım deyip başla bakalım kitabımıza. Ama bu arada unutma, zıt yönde hareket edenlerle alakalı sorularla da karşılaşacaksın. Lütfen video ile alakalı mevzuda takıldığım yer varsa dönüp tekrardan seyretmeni öneriyoruz. Öğretici testler seni bekler. Haydi bakalım çalışma zamanı.